Şu, ayarlayayım. Bugün sizlerle beraber yeni bir köyümüz oldu. Yani olmadı aslında, bu benim eski köyüm ama e, çok kötü bir köy. Rezalet yani. Bunu biz yapmakla bayağı bir zaman uğraşacağız. Şuna bakar mısınız? Acayip uzun ya. Yani bayağı bir zamanımızı alacak. Bu yaklaşık bizim bir yarım yılımızı belki de alacak. Neyse, fazla uzatmaya gerek yok. Ee, yani köy kötü. Yani kabul ediyorum ama zamanla geliştireceğimi düşünüyorum. Her neyse. Ee, şöyle bir şeyim var. Klan Kalesi'nden dün şey geldi. altı level yıldırım. Benimki de beş levelde. Her neyse. Aslında karakterlerimin levelleri falan iyi. Ama kupası düşük olduğu için böyle çöp köyler geliyor. O da benim işime yarıyor tabi. Rahat rahat alabiliyorum. Daha rahat alıyorum daha doğrusu. Ee, dünkü videoda biraz gecikme oldu. Dün videoyu bilgisayardan yüklemeye çalıştım. Ee, bilgisayardan da çok şey yaptı. Geç şey yaptı. Yani geç yüklemedi aslında. Takıldı yetmiş ikide. O yüzden yüklemedi. Neyse, şuraya bir <clears throat> şuraya yıldırım atalım mı atmayalım mı karar veremedim. Şurayı yıktım. Güzel. Tamam, orası komple yıkıldı. Barbarla bir temizleyelim oraları. Şuraları yavaş yavaş. Ondan sonra valkürleri tek tek şöyle. Etrafta bir şey var mı? Şuraya bir tane valkür atalım. Bakalım nasıl yıkacak. Evet, tek attı. Neyse. Şunu da alalım. Tamamdır abi. Ee, Barbar Kral oradan yavaş yavaş temizliyor. Şöyle biraz valkür atalım. Şuradan girelim ondan sonra. Şu Barbara bir şifa. Olmadı, basacağım artık öz şeyine. Ama canlanacak gibi ama hadi. Son dakika ölmeden basabilirsem, yani basmam gerekiyordu çünkü ölecekti. Çünkü bastığım zaman da bile şey yaptı yani. Öfkeye atmayayım, zaten alacaklar. Valkür ya benim çok hoşuma gidiyor. iki saniyede topluyor her yere. Yani çok hızlı seri yapıyor yani. Çok hoşuma gidiyor. Barbar yıkılmadı, iyi. Yani Valkür'ümüz direkt çıkacak. Ama yine de bir yedi dakikalık falan galiba uykuya yatacak ama hadi bakalım göreceğiz. yirmi sekiz kupa olduğu için daldım buraya. Yoksa dalmayacaktım.
Evet, Barbar Kral altı dakikalık bir uykuya yatmış. Her neyse. Kışlamıza bir girelim. O altmış beş. Biz kaç almışız? Saldırı günü. Hiç kara iksir alamamışız ve bundan sonra kara iksir olan yerlere saldırmam lazım. Çünkü kara iksir alamıyorum ve eksi yeniyorum. Çünkü Valkür bastığım için kara iksir gerek, gerekiyor. O da sıkıntı veriyor. Sadece bir şeyle dalalım mı be? Şöyle ama durun, şifa büyüsü basmamışız. Şifa büyümüz nerede bizim? Nerede bizim? Nerede bizim? Nerede? Aa, iki tane şey basmışım. Abi ya, şunu öne çek. İki dakika onu bekleyeceğiz. Orduyu düzenle. Şunu sil. Tamam. Ne diyorlar? Sil oğlum. Orduyu düzenle. Tamam. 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 Durun arkadaşlar. Şunu hemen şifayı verelim. Tamam. Tık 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 tık. Tamamdır. Hadi gidelim şimdi savaşa. Üç tane şeyle yıldırımda bir top yerine kırıp öyle devam etmeyi düşündüm ama olmadı. Şu an Barbar Kralım yok. Burayı alabilir miyiz? Çok zor. Ama belki bir, bir şansımız var. Şu an şurada fazla bir hava şeyi, yani havan falan yok. Ben şu alttan girmeyi düşünüyorum. Alttan daha kolay olur diye düşündüm. Şurayı yıkabilirim belki diye düşünüyorum şu an ama ben buraya dalıyorum aga. Şu an orayı yıktım. Yık, güzel yıktım. Şöyle şöyle şöyle. Buraya yakın havan yokmuş zaten. Tamam, şöyle biraz atalım. Şimdi temizlesinler bakalım. Oo, sen bir kendi işine bak aslanım, bak ölüyorsun bak. Oo, Barbar Kral'a tek attılar. <laughs> Tek değildi yani. Bayağı hızlı bir şekilde aldılar. Şimdi daha büyülerimiz falan da olduğu için sıkıntı değil. Şu kısma şöyle bir büyü şey, öfke büyüsü atmak istedim. Etrafta bir şey var mı? Hemen hızlı bir şekilde onlara da bakalım. Tamam, şuradan dalalım ondan sonra. Tamam, buradan girdik. Şimdi bizim Valkürler oraya gitmiş. Tamam, iyi üçledik bu köyü. Güzel. Aslında bu kadar Valkür atmama bile gerek yoktu aslında. Şu an zaten oradaki Valkürler buraya gelince ölsün yani buradaki Valkür. Bir de Valkür'ün canı da fazla arkadaşlar. Ölmüyor. Kolay kolay ölmüyor gerçekten ve fullledik köyü. Evet. Yani şu an on tane falan Valkür'ümüz fazladan kalabilirdi.
Şu yapayım mikrofonu. Eğitmemişiz, hemen basalım. yirmi beş tane şöyle valkür basıyorum. yirmi beş valkürün bize maliyeti ne? bin altı yüz kara iksir ve bin altı yüz kara iksir biz her maçta eksi iniyormuşum. Yani üç dört tane falan maç yaptım bunda ve eksi indim her birinde. İnmişim yani, haberim bile yok. Bir de burada maç yapalım bakalım. Çünkü birazdan benim, evet şu an dersim başlamış. Şu maçtan sonra ben keserim. Ondan sonra devam ederiz. Ee, şuradan bir şunları bir alalım. Evet, onları aldık. Onu, o adam akıllılık yapmış. Oraya şey koymuş ama yine de geliyor yani. İyi uçurmadı onları. Tamam. Şunu da şuna birer tane indi. Şuradan saldım. Salıyorum. Salıyorum. Güzel bir şekilde indirelim bakalım. Bence üçleriz diye düşünüyorum ya. Bir büyük bomba falan çıkmazsa. Onun haricinde üçleyemeyeceğimiz bir şey var mı? Var. Bu köyde, öbür köyde hiç yapmayı, yani hiç değil en azından. Az çok yapabilirim savaş ama burada hiç yapamıyorum. Sıfır yani. Bak niye gördünüz mü? Gitti. Çünkü asker sayısı az. Bir de hemen ölüyorlar. yüzde kırk sekiz ve yıldız alamadık. Bakalım adam ne yapmış. Fullemişler tabii. üçte üç. elli almış ya. Binayı yıkmıştır. Her neyse bakalım bir buraya be. <laughs> Neyse arkadaşlar. Böyle biraz kısa oldu. Bir savaş daha yapalım ya. O kadar kısa olmasın ya. yedi dakika oldu çünkü daha. Gidelim burada bir savaş daha yapalım. Şimdi biraz daha şöyle şey oynamak istiyorum. Taktiksel derler yani. Öyle bir oynamak istiyorum. Dur bakalım. Aslında o kadar da iyi bir köy değil. Şuraya bir tane okçu bırakacağım. O vurabiliyor mu oraya? Vuramıyor. Tamam. O onu bir alsın. O nasıl vuruyor? Ha, koruması bitti. Evet. Görünmezlik şeyi var onun bir de bir süre. Evet. Tamam. Aldık. Güzel. Şimdi nereye gitti o? Şuradan bir bırakıp şu içeriği bir toplamak istiyorum. Attım. Barbarlı devleri şuradan attım. Hadi bakalım bir şeyler yapmayı deneyelim. Bakalım bakalım bakalım. Bak dev baba çıktı öldü. Abi ya en sevmediğim şey.
Ra, ra, ra. Dün köyde dediğim gibi biraz gecikti. Gece sıfır sıfırda falan yüklüyor galiba. on ikide falan yüklemiş olması lazım derken yine alamadık. yüzde elli ile galiba bir yıldız alıyoruz. Güzel oldu. Ee, yani dün biraz gecikti, kusura bakmayın. Ya gecikti diye aslında çok gecikti hem de. Günde iki video olarak olacak şimdi. Ama olsun şimdi bu da yani siz bu videoyu dört beş gibi falan izleyeceksiniz. Zaten ben bu köyü o kadar takmıyorum. Her oynadığımda eksi yiyorum. Ee, şöyle şunları alalım, şunu alalım. Neyse e, burada sonlandıralım. Yani dört tane işçim var. beşinci alacağım ama daha fazla o kadar şeyim yok daha. bin sekiz yüz tane elmas toplamam lazım. Neyse arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kanalıma da abone olursanız çok mutlu olurum. Ee, videonun açıklama kısmında Instagram hesabım var. Oradan da takip ederseniz güzel olur. Hakkında bölümünde de var. E, açıklamada bulamazsanız. Hakkında bölümünde video şey kanalın hakkında bölümünde de Instagram hesabım var. Oradan takip ederseniz çok mutlu olurum. Dediğim gibi like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.